Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün Gulfstream Park yarışları için karşınızdayım. E, tabii bugün on bir Mart, en azından onu da belirteyim. E, güzel bir yarış da var, biraz gecikmeli oldu ama en azından çıkan atlar da belli oldu. E, güzel bir oyun bizi bekliyor. E, büyük ihtimalle de bu altılı yakalayacağız. Ben size onu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle eğer çok büyük aksilik olmadığı takdirde bu altılı üstünde arkadaşlar. Ama şansımıza ne verir artık onu e, <laughs> gelen atlara bağlı olacağız. Neyse, fazla sözü uzatmadan hemen yarış programının geçişi yapalım. Birinci koşumuz saat yirmi bir onda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor. Bir maiden satış koşusu, dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışıyla hemen hızlı şekilde bakalım. Bir nolu Extra Moment, bakalım doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. En azından sağlamamızı yaptık. Oranlarda acayip hareketlilik var. Sürekli <laughs> değişimler var. Sürekli basmalar var. Artık paralar konuşuyor burada. Bir nolu Safkan iki buçuk lira orana sahip. dört nolu Safkan yine iki buçuk lira orana sahip. beş nolu Safkan beş lira. yedi nolu Safkan altı buçuk lira. üç nolu Safkan yedi buçuk lira. altı nolu Safkan on lira. iki nolu Safkan on bir lira. Son sırada sekiz nolu Safkan da on dört lira gibi orana sahip. Programa geçiş yapalım. Burada ben hiç fazla söz uzatmayacağım. Bu maiden dişilere ait yarışta bir nolu Ex-Graded Moment, Escalator temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alacak olan Safkan en azından tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir dördüncülüğe sahip. Ve aynı şekilde dört nolu The Biggest One Be Gone Astra temsilcisi Rajiv Marak'la start alacak olan Safkan da yine koşmuş olduğu tek yarışta iki, güzel bir ikinciliğe sahip olan bir isim. Ben bu iki safkanın hiç ayrım yapmadım. Bence kuponlara yazıp bayağı bu şekilde e, sağlıkla, selametle geçiş yapalım diye düşünüyorum. Ama burada e, eğer çok sürpriz arıyorsanız arkadaşlar en azından şu iki, iki bir de üçe dikkat edebilirsiniz. Bakın oranlara da bakın. iki biraz on iki lira ama e, üç nolu da biraz yedi buçuk lira gibi. Yani eğer e, bana göre bu yarış değişirse büyük ihtimalle bu ilk kez koşan atlardan birisinde sürpriz şansı verebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ayağına geçiş yaptığımızda bu ikinci koşuda şartlı dört, şartlı dört diyorum. Şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarla hızlı bir şekilde geçelim. Evet. Çok hızlı. Evet, burada üç dolu safkan bir yetmiş beş orana sahip. dört nolu safkan üç buçuk lira. bir nolu safkan dört buçuk lira. altı nolu safkan dört buçuk lira. beş nolu safkan yedi buçuk lira. yedi nolu safkan sekiz lira. Ve iki nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip. Hemen buradan şey geçelim, programımıza geçelim. Arkadaşlar burası biraz e, tedirgin edici bir ayak. Yani buraya mümkünse çok at yazın. Hatta gerekirse hani kapatmaya kadar gidin. En azından buradan bir herhangi başımıza bir tuğla muğla düşmesin. Başımıza bir iş açmasın diye e, en azından bunu yapabiliriz. Ama Öncelik bir sıralama ve gerekirse ben bu Kittens Joy temsilcisi olan dört nolu Casanova Kitten, Murat Ortiz Junior'la ben ilk şansı bu safkana veriyorum. En azından son yarışı kazanan bir isim. Ee, en azından çim orijini de bayağı iyi. Gerçi buradaki orijin olarak baktığım zaman hepsi birbirinden kalite. Daha sonra beş nolu Template, bir Temple City temsilcisi, yine çok iyi bir çim orijine sahip. E, Misal Jaramillo start alacak olan bu safkanda e, son yarışı e, yedinci olsa da bu safkan bugün kazanabileceği bir grupta koşuyor. Daha sonra üç nolu Calibrator, bir Verrazano temsilcisi Edgar Zayas'ı start alacak olan bu safkanda yine oldukça formda. dört yüz altmış bir lira ganyanı var maşallah diyelim ama <laughs> A G P bir safkan öyle kalsa inanın bir ganyan denemesi yaparız. E, ama kalmıyor işte şansımıza. üç nolu safkandan sonra altı nolu Haiti, bir Malibu Moon temsilcisi, iyi bir orijin var. Anne kanatlı da bayağı bir arçtan gelme. Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan son yarışını kazanan bir isim. Ve bir nolu Turn of Evans, bir Art Spoon temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan safkanda yazılması gereken isim. Tabii dört beş üç altı bir ben burada beş safkan önerdim ama dediğim gibi geri kalan iki safkan da yani geliri olan safkanlar, yani hiç e, selamet <laughs> getirmeden, yani başımıza bir iş geçmeden bence bayağı kapatsak da bence en sağlıklısı olur arkadaşlar. Ama öteki ayaklarda inanın rahatız, onu söyleyeyim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin metrelik sürat yarışına geldiğimizde hemen oranlara bakalım hızlı bir şekilde. Bugün bayağı hızlı gideceğiz büyük ihtimalle. Evet, tıkladık şunu ama hala bakalım bir daha tıklayalım. Evet, buradaki oranlar dört nolu safkan birçok yerde satışı kapanmış bir isim ama açık olan yerde de bir lira ganyanına sahip. bir nolu safkan iki buçuk lira, yedi nolu safkan yedi buçuk lira, beş nolu safkan dokuz lira, üç nolu safkan on lira, altı nolu safkan on bir lira, iki nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip. Hemen bu programın ikinci ayağa geldiğimizde ben burada hiç fazla sözü uzatmayacağım. dört nolu Too Sexy zaten birkaç yarışı da bizim pro-, programlarda denk geldi. Hatta yarışları seyrettik. E, bu Quiet Roa temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan safkan bir Christophe Clement'ti. Yine çok iyi bir antrenöre sahip. Zaten Christophe Clement'e gördüğünüz gibi beş nolu safkanın da antrenörü. Ama ben bugün için dört nolu Too Sexy'nin bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Zaten koşmuş olduğu son iki yarıştaki güzel ikincilikleri bana göre baya baya iyi. Ben de sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Yani kolay kolay geçileceğini pek ihtimal vermiyorum. Tabii at yarışı geçilebilir ama bugün için dört nolu Too Sexy'nin birinciliğini bekliyorum ve tek olarak sizlere yazmanızı öneriyorum. Günün üçüncü ayına geldiğimizde bir şartlı dişilere ait bir satış koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında burada üç nolu safkanın da yarıştan çıkmış olduğunu gördük. Hemen oranlara geçelim. Fazla sözü uzatmadan bugün biraz hızlı gidiyoruz gibime geliyor. Tabii geç kaldık <laughs> biraz da ondan da olabilir. Ama ben size en azından yetiştirmeye çalışacağım.
Evet, burada da oranlarda Altınoğlu Safkan dört bölü altı, sekiz bölü on üç, yani bayağı yüksek bir orana sahip. E, dört nolu Safkan dört lira, sekiz nolu Safkan yedi lira, yedi nolu Safkan yedi lira, bir nolu Safkan on lira, iki nolu Safkan yirmi sekiz lira, beş nolu Safkan da elli lira gibi bir orana sahip. Hemen programa geçelim. Burada da çok yüksek bir orana oynanan, gerçi son yarışında güzel bir ikinci olan Altınoğlu Emolga, bu Revolut Tunara temsilcisi Irad Ortiz Junior'la bana göre de büyük ihtimalle de kazanması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bugün ikinci banko arayışınızdaysanız e, bence çok çok ideal bir banko. E, büyük ihtimalle de bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir satış koşusu oluşu beni biraz tedirgin ediyor. Çünkü ikramiye de biraz düşük olması acaba dedirtiyor bana. Yani normal şartlarda bu e, Altınoğlu Emolga Irad Ortiz Junior'la bu yarışı kazanır arkadaşlar. Zaten çok yüksek bir orana sahip. Yani eğer bu ikinci ayakta dördü tek atmamış olsaydım inanın bu altıyı yanına at yazmayı düşünmezdim. Ama yine de büyük ihtimalle kazanır. Bakın arkadaşlar, büyük ihtimalle kazanır. İki bankoyla geçmek isterseniz veya bu ayağa banko geçmek tercihinde bulunursanız bence çok ideal. Ama illa da rakip arıyorsanız ikili oynamak için veya bahis oynamak için o zaman dört numaralı Nationalist, bir prospektif temsilcisi Leonel Reyes'le start alacak olan Safkan. Bana göre ilk ciddi rakibi bir de yedi nolu Simple Story. Bu Takchorge Indy temsilcisi Edgar Zayas'la bana göre e, Altınoğlu Safkan'ın bayağı eksik koşması halinde e, devreye girecek olan isimler. Ama kolay kolay Altınoğlu Safkan'da pek geçeceğini sanmıyorum. Irad Ortiz Junior ne yapar eder yine fotoya atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün dördüncü ayına geldiğimizde <clears throat> şartlı dişilere ait bir satış koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin metre çim yarışında burada da yedi nolu Safkan yarıştan çıkmış. Hemen oranlara gelelim. Evet, burayı tıkladık. Evet, burada beş nolu Safkan iki yirmi beş orana sahip. altı nolu Safkan üç lira. dokuz nolu Safkan dört lira. on nolu Safkan dört lira. dört nolu Safkan yedi lira. iki nolu Safkan on iki lira. sekiz nolu Safkan on dört lira. bir nolu Safkan otuz üç lira. Son sırada üç nolu Safkan da aynı şekilde otuz üç lira bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar buraya da mümkünse biraz fazla at yazmanızı ısrarla öneriyorum. Çünkü safkanlar birbirini geçebilecek pozisyonda. Öncelik ben dört nolu Semi Town'a vereceğim. Bir First Samurai temsilcisi Raji Marak'ta start alacak olan bu safkan bu yıla iyi bir başlangıç yaptı. Bir dördüncülük arka arkaya da iki tane ikinciliği yapınca ben burada da ilk şansı bu safkana e, vermek istedim. Daha sonra beş nolu Charlotte the Breed, bir Trossen Beach, yine iyi bir çim orijin Irad Ortiz Junior gibi iyi bir jockey ile start alan bu safkanda yine son iki yarışında tabelaya giren bir isim ve bugünün de favori olan ismi. Daha sonra on nolu Henny Penny, bir Twilight kendi temsilcisi Jose Ortiz'le start alacak olan bu safkanda yine bu yılı başlangıcında bir kazanmış olduğu bir yarış ve son yarışında bir üçüncülü, yani bayağı bir formda bir isim. Yani bugün iki tane Ortiz kardeşlerden bir yarış çıkabilir arkadaşlar.
Yani bu Irad Ortiz Junior, Jose Ortiz zaten kardeş arkadaşlar. Birkaç tane daha Ortiz var yani. Bu iki kardeş sadece iki değil. Bunlar bayağı aşiret yani. Bunlar Urfalı mı, Mardinli mi artık ben de bilmiyorum ama Diyarbakırlı bizim hemşeri bunlar ya. <laughs> Büyük ihtimalle oradandır. Altınalı Fes Cataline bir Daredevil temsilcisi. Daredevil bildiğiniz gibi Türkiye'de aygırlık yapmaya başladı. Edgar Zayas'a start alacak olan safkan da bayağı bir formda bu yıla kazanarak girdi. Bayağı da formda bir safkanı yazacağız. Altınoğlu Fes Catalina'yı. Daha sonra dokuz nolu Proper Manners, bir Black Onyx'i temsilcisi Corey Lenera start alacak olan safkan da sürekli tabela içerisinde ama bayağıdır da bir birincilik hasreti olan bir isim. Bugün bakarsanız bu hasretine son verebilir. Aman dikkat edelim Corey Lenera ile. Ve son olarak da bu kadar at yazıyorsak bir de Paco Lopez'i yazarsak iki nolu Miss Hidley The Big Best temsilcisi bu safkanda yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. dört, beş, on, altı, dokuz, iki benim sıralama bu şekilde arkadaşlar. Herkese e, bu safkanları e, yazmalarını öneriyorum. Tabii herkesin bütçesine göre. Günün beşinci ayına geldiğimizde yine bir satış koşusu şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında sekiz safkan var ve hemen oranlara da geçelim. Hızlı bir şekilde bugün bayağı hızlı gidiyoruz gibi geldi. Evet, buraya da tıkladık mı? Olacak herhalde. Burada altı nolu safkan bir yetmiş beş orana sahip. dört nolu safkan iki buçuk lira orana sahip. sekiz nolu safkan üç otuz. bir nolu safkan altı buçuk lira. beş nolu safkan sekiz lira. iki nolu safkan on iki lira. üç nolu safkan otuz üç lira. Son sırada yedi nolu safkan da elli lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Benim burada önereceğim safkanlar öncelikli olarak bu bir nolu mister Titos, mister Speaker temsilcisi Emisar Jaramillo start alan safkan. Son ikinciliğe buraya bir yeşil ışık yaktı. Ben iyi koşmasını bekliyorum. sekiz nolu Enola Astray, Bigon Astray temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bu safkanda yine oldukça formda. Son bu sene koştuğu iki yarışta bir birincilik ve son yarışında ikincilik de bana göre bugün tırnağının ucunda olan bu safkanı yazacağız. İyi jokeyi ve iyi ekibiyle. Daha sonra dört nolu New York City. Bu safkanı zaten sürekli programlarda görüyoruz. Bu Malibu'nun temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanda son güzel üçüncülüğü bence takdire şayan. Yani çok güzel bir üçüncülüğü var. E, Türkiye'de favori, yurt dışında ikinci sırada ama olsun en azından favori kısmında olan bir isim. Daha sonra altı nolu New World Stop Dreaming. New Year's Day temsilcisi Corey Lenera ile start alan bu safkanda yine son ikinciliği var. Yani gördüğünüz gibi safkanlar hepsi de maşallah fişek gibi. bir sekiz dört altı bana göre bu dört safkanı hiç ayrım yapmadan kuponlara yazalım. Eğer bir hatta yazma imkanınız varsa iki nolu Valid Extra Exchange bir Accent Rat temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan bu safkanda bence hiç ihmal edilmemesi gereken son isim olur. Geldik günün son ayağına. Burada da bir satış koşusu şartlı ve dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusunda burada gördüğünüz gibi dört on safkan yarıştan çıkmış. Bakıyoruz biz de yazmamışız. Tamam. Hemen programın oranlarına geçelim.
Evet, buradaki oranlarda beş nolu safkan gördüğünüz gibi çoğu yerde satışı kapanmış bir isim. Ee, daha sonra e, yedi nolu safkan dört buçuk lira, altı nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan altı lira, üç nolu safkan on lira, son sıradaki bir nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen programa geçelim. Burada gördüğünüz gibi beş nolu Morocco Pioneer of the Night temsilcisi Paco Lopez'e start alan safkan son iki yarışını kazanmış, oldukça formda bir isim. Büyük ihtimalle de bugün yarışı kazanması gereken bence e, en şanslı isim olarak gözüküyor zaten. Yani, hani bugün kaz- kazanmaması için yani hiçbir neden yok. Bence e, eğer bir tek adayınız varsa arkadaşlar veya şansınızı sona kadar e, sürmesini isteyip yani son aya tek atmak isterseniz bence beş numara Morocco'da bugün bayağı şanslı. Yani bugün altılı bilmiyorum fazla para vermeyecek görüntüsü var ama şu bankolar bir yıkılırsa da altılı bayağı yüksek yerlere gider. Onu da belirteyim. Ama bu beş numara Morocco'da bayağı kalite bir safkan. En azından bunu da belirteyim. Eğer tek atmak isterseniz bana göre bir alternatif banko adayım beş numara Morocco. Ama yana at yazmak isteyenlere, rakiplerini öğrenmek isteyenlere de altı nolu High Noon Rider, bir Distorted Hammer temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan safkan da yine formda. Yine etkili bir yarış koşmasını beklediğim bir isim. Daha sonra yedi nolu Blind Ambition, bir Tapit temsilcisi, yine çok iyi bir çim orijine sahip Corey Lenera ile de hiç ata affetmeyecek konumda olan bir isim. Daha sonra iki nolu Thunder Ride, yine bir Pioneer of the Night temsilcisi Emisel Jaramillo start alan safkan. Her ne kadar son iki yarışında biraz kötü bir performans olmuş olsa da bu safkanın grup yarışlarından geldiğini de unutmayalım. Ve son olarak da üç nolu Forever Mo, bir Uncle Mo temsilcisi, iyi bir kanatına sahip Leonard Reyes'te de günün tatlı sürprizini yapabilecek güce sahip olan bir isim. Ama her şeye rağmen beş nolu safkan en az iki adım da olsa ön planda, büyük ihtimalle de kazanması gereken isim. Ama dediğim gibi burada en ufak hatayı affetmeyecek konumda olan isimler var. Bunlar da altı, yedi, iki ve üç olarak sizlere yazmalarınızı, daha doğrusu tavsiye olarak öneriyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.